Bunu 2006 yılında Londra Metal Borsası'ndan bu varlıkların o günkü parasal rakamını öğrenmek için Londra Metal Borsası'ndan almış oldukları rakam 630 milyon dolar.
Sadece 800 bin Osmanlı altını.
800 bin Osmanlı altını ve diğer zihniyet eşyalarıyla beraber.
Onlarla birlikte toplam 625 milyon dolar mı?
Evet, evet, toplam 630 milyon dolar.
Evet.
Evet.
Peki siz sadece basındaki gözüken 800 bin sadece Osmanlı altınının 625 milyon dolar ettiğini biliniyor.
Evet. Evet.
Onun dışındakilerle birlikte totali 1 milyar 125 milyon dolarda bir rakamdan bahsediyor. Hangisi doğru?
Bu doğru olan tamamının toplam rakamı 630 milyon dolar.
Tamamı bu.
Evet. Tabii bu 2006 yılının verilerine göre.
Rakamları.
Evet.
Şimdiki rakamların verilerine göre ne oluyor?
Onu bilemiyorum ama muhakkak ki hiç hesaplamadım.
Hiç hesaplamadınız mı? <laughs> Ben merak ediyorum.
Evet. Evet. Evet.
Peki daha sonra avukat hukuk bürosu da size iddianıza göre banka tarafına geçti diyorsunuz.
Evet.
Peki sonra ne yaptınız?
Daha sonra biz bir başka avukatlık bürosuyla, tabii Cenevre'den bunlarla görüşmeye başladık.
Cenevre'den.
Bunlara vekalet verdik. Bunlar şu anda takip ediyorlar. Aslında bizim en büyük sıkıntımız 2005 yılından bugüne kadar. Biz bunu sadece İsviçre sınırları içerisinde bu konuyu görüşebiliyor, tartışabiliyor. Orada hukukçular temin edebilme şansımız vardı.
Niye Türkiye'de bunu devleti resmi şeylerini gündeme getirmediniz?
Şimdi yani o konuda biraz çekingenlik oldu, sıkıntı olur. Ondan dolayı bir şeyler yapamadık. Ama bu son çıkan yasayla beraber bizim için bir şans, bir fırsat olur.
Yani sizi biraz bunu Türkiye'de bu hesabı deşifre etmenizin nedeni varlık barış yasası oldu.
Evet, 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 tabii, tabii, tabii. Evet.
Peki Cenevre'deki hukuk bürosu şu anda olayın hangi seyrinde?
Onlar da yeni başladılar. Bankayla şu anda görüşme aşamasındalar. Onlar şu anda ilgileniyorlar. Evet.
Onlar ilgileniyor.
Evet.
Peki bu kadar Türkiye'de basında gündeme geliyorsunuz, yurt dışındaki basında bu konu gündeme geliyor.
Evet. Evet.
Banka, böyle büyük bir bankanın bu konuda ilgili en ufak bir yalanlaması yok.
Evet.
En azından İsviçre Büyükelçiliği'nin bu konuda Türkiye'deki Büyükelçiliğinin böyle bir hesabı olmadığına dair, yalanlandığına dair bir açıklaması yok.
Evet.
Oysa bu bankada Türkiye'nin, Türklerin ve başka ülkelerinden giden Avrupa'daki Türklerin de çok büyük hesapları var.
Evet. Evet.
Bu banka nasıl böyle bir yani paralarını hepsi çekebilir, böyle bir müşterim, böyle bir prestijim sarsılır dünyada ve Türkiye'de.
Böyle bir riski nasıl göz önüne alabildi? Bu konuda size söylenen bir şey var mı?
Aslında bizi düşündüren de o. Bizi düşündüren de o. Bugün 41. gün oldu ve hemen her gün basında yer alıyor.
Evet.
Ve biz diyoruz ki ilgili banka varlığımızı gasp etmiş, vermiyor. Yani bu çok ağır bir söylem aslında.
Evet.
Buna rağmen bugüne kadar bankadan hiçbir ses çıkmadı, duymuyor. Ancak bu 26 Ekim 2009 tarihinde 40 gün önce Aksiyon Dergisi haber yapınca 28'inde İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi Sayın Kunz evet bizi 6 Kasım 2009 tarihinde İstanbul Konsolos'un konutunda bir akşam yemeğine davet ettiler.
Evet. Raymond Kus. Evet.
Biz orada bir araya geldik.
Ne dedi?
Bu konuda ne yapabiliriz sizin için? Biz bu konuyu çözmek istiyoruz. Size destek olmak istiyoruz dediler. Ve ben kendilerinin samimi olduklarına da inandım. Benden bazı evraklar istediler. Ve elimdeki bütün dokümanların birer kopisini de kendilerine takdim ettim. Ve şu anda halen ilgileniyorlar. Bize halen de daha dönmediler. Ve ben onu gördüm. Sayın Büyükelçi gerçek anlamda bu konunun çözülmesinden yana bir tavrı vardı. Bayağı ilgiliydi. Onun için de kendilerine huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.
Peki banka bu arada hiçbir şey yapmadı mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hiç.
Şu ana kadar bankadan hiçbir ses çıkmadı. Duymuyor, görmüyor. Evet.
Peki siz bu arada Türkiye'de Maliye Bakanlığı, yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na, yani BDDK'ya bir yazı yazıyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında resmi olarak başvurduğunuz neler var Türkiye ayağında?
Evet. Şimdi efendim biz bu varlıklarla ilk gündeme geldiğimizde her şeyden önce bu varlık bu ülkenin varlığı dedim. Ve bu varlıkların kurtarılması gerekiyor. Hep böyle söylemde bulundum ve bunu tekrar ediyorum. Bu varlık bu ülkenin varlığıdır. Bu varlık bu ülkeye getirilmeli. Bu konuda da biz Sayın Başbakanımıza güveniyoruz. Dik duruşu bize cesaret veriyor. Hükümetimize güveniyoruz, devletimize güveniyoruz. 2005 yılında ilk müracaat ettiğimde aslında ben bunu düşündüm. O zaman için ilgili kurumlarımıza bildirmek istemiştim ama bir halk arasında, bütün uluslararası alanda bir barış elçisi olarak, bir barış adamı olarak biliniyorum. Bilmediğim bir konu, belki ismime yakışmayan bir şeyler çıkabilir düşüncesiyle bunu ilk önce ne olduğunu anlamaya çalıştım.
Ve bunu anladıktan sonra bu defa sıkıntı olur diye biz bunu, hatta hukukçularımız dediler, bunu siz İsviçre sınırları dışına taşımayın bu olayı. Belki başınız belaya girebilir. Daha sonra G20 ülkesinin toplantılarında alınan kararlar ve neticesinde ülkemizde çıkan bu yasa, bu bize güç verdi.
Evet.
Ve biz bunu 40 gün önce basına gündemine getirdik. Gündeme getirmemizin baştan nedenlerinden bir tanesi bu. Yani biz artık hiçbir şey yapamıyoruz. İlgili bankayı bu yollarla sıkıştırarak hakkımızı nasıl alabiliriz? Kaldı ki basın yoluyla hükümetimize, Sayın Başbakanımıza sesimizi duyurmak için bu yolu seçtik. Maalesef bugün 41. gün halen ilgili bankadan bir ses çıkmadı. Ve bu konuyla ilgili Sayın Başbakanımıza, Sayın Maliye Bakanımıza, Sayın Dışişleri Bakanımıza ve diğer bütün ilgili kurumlarımıza biz yazılı olarak müracaatta bulunduk. Ben öyle umuyorum ki hükümetimiz ve Sayın Başbakanımız, ilgili kurumlarımız bu konuyla ilgilenip bu ailemize ait olan, kendimize ait olan ve bu ülkenin varlığı olan bu varlık bir an önce bu ülkeye gelsin diye umuyorum.
Tabii bu arada Mali Türkiye ile İsviçre arasında da bu son 40 gün içerisinde hani Türklerin hesaplarının incelenmesi ve bunların Türkiye'ye verilmesi konusunda bir gelişme de yaşandı.
Evet, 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 evet,
Belki acaba bu anlaşma çerçevesi içerisinde sizin hesaplar da orada gözükmüş olabilir ihtimali de var.
evet, evet,
Ama Türkiye'nin yetkili makamları bunun artık takipçisi olacağını da söylüyorsunuz.
evet, evet,
Peki banka size orada şöyle bir şey teklif ediyor.
evet,
Bunları Türkiye'ye götürmeyin, İsviçre'de eğer kullanmak isterseniz size daha erken verebiliriz diyor.
evet, evet.
Peki o teklifi neden kabul etmediniz?
Şimdi bu teklif avukatlarımızdan geldi. Yani avukatlarımız, işte biz yemekte bankanın ilgili müdürleriyle görüştük. Bize diyorlar ki ilgili kişi bizim için gelip burada ikametgah etmesi ve buraya yerleşmesi ve burada bu varlıkları dışarıya çıkarmayacağına dair eğer bizi inandırırsa biz bu konuda bu sorunu çözebiliriz. Bu konuda bu şekilde gündeme geldi. Tabii biz eğer varlıklarımızın kesin, yani bankadan böyle bir talep direkt olarak bize gelmiş olsaydı o zaman onu düşünebilirdik. Ancak bu avukatlarımız aracılığıyla sözlü olarak bize iletildi. Bu doğrudur efendim.
Banka kabul etmedi yani.
Evet. Evet.
Bankalarla bunu direkt değil de hukukçularınız arasıyla görüştünüz.
Evet. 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 Evet.
Peki bir reklam aramız var. Tekrar birlikte olacağız.
Tabii efendim.
Evet sevgili seyirciler, reklamlar diyoruz. Reklamların ardından yeniden konuğum Sait Ali Bayrak'la sohbetimiz devam edecek.
Evet sevgili seyirciler, reklamların ardından yeniden konuğumuz iş adamı Sait Ali Bayrak'la tekrar birlikteyiz. Peki Sayın Bayrak, siz ombudsmana <clears throat> hani başvurun
Evet.
diyorsunuz Cenevre'deki ombudsmanlık merkezine.
Evet.
Önümde de bunun yazışması var.
Evet.
Hukukçunuz Emanuel Verda'ya ombudsman H. Hani ve S.
Evet. 2006.
Peter Administrator, yani yöneticisi 2006 yılında bu başvuruyu yapıyorsunuz.
Evet. 2006 yılında. Evet. Evet. Evet.
Ne diyor size Ombudsmanlık Merkezi?
Bir defa diyor ki diyor sizin diyor bize gelme yönteminiz yanlış diyor. Yanlış yerden başlamışız gibi.
Nasıl gelinecekmiş?
Bankadan net yani bankadan siz daha değişik bir bilgiyle bize gelebilirdiniz diyor. Yani banka bizi üstünden atarak yani bir yerde oyalama yöntemini başka yöntemlerle bizi oraya gönderiyorlar.
Evet.
Ve deniliyor ki bize doğrudur 10 yıllık bir zaman aşımı olduğunda bu hesaplar kayıp hesaplar listesine dahil ediliyor.
Evet.
Ancak bu ilgili banka 10 yıl değil de 20 yıl veya da 30 yıl, 40 yıl sonra da bildirmeyebilir, daha sonra bildirebilir.
Hı hı.
Bize orada net bir şey verilmedi. Bizim sorunumuzun yine bankayla çözmemiz gerektiğini söylüyorlar bize.
Ombudsmanlık Merkezi sizi bankayla uzlaşmaya gönderiyor.
Evet. Evet.
Yani siz o günden itibaren ne yapıyorsanız bir türlü sonuç alamıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve belki kaç defa gittiniz İsviçre'ye bu konuyla ilgili?
Hemen hemen 2005 yılından bugüne her iki ayda bir muhakkak gidiyorum yani.
Peki Türkiye'de niye bu davalara, uluslararası davalara bakan bir Türk hukuk bürosuyla çalışmayı hiç düşünmediniz?
Şimdi bu yasa çıkmadan önce biz bunu sadece İsviçre sınırları içerisinde bu konuyu tartışabiliyor, konuşabiliyor. Bu yasa çıkmadan önce biz bunu maalesef kendi ülkemizde ve tabii başka ülkede gündeme getiremedik. Bu yasa çıktıktan sonra
Getiremeyişinizin nedeni devletin tamamen buna, bu kaynağa el koyacağını, bu mirasa, yasal yollardan bu mirası isteyeceğini düşündünüz.
evet, evet, evet. Ondan ziyade kaynağı konusunda belki sıkıntı çıkabilir düşüncesiyle.
Siz bu konuyla ilgili yargılanabilirsiniz endişesi vardı.
Evet, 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 evet,
Bu yüzden Varlık Barışı Yasası sizin bunu su yüzüne çıkartmanıza neden oldu.
evet, evet.
Peki şu anda bir Türk hukuk bürosuyla, uluslararası davalara bakan böyle bir hukuk bürosuyla niye çalışmayı düşünmüyorsunuz?
Şimdi benim şu anda iki tane avukatım var. Elazığ'dan.
Evet.
Bir de İsrail'den bir avukattan görüşme durumundayım.
Evet, geçen hafta gittiniz.
Evet, evet,
Ariel Sharon'un yardımcısı olan ünlü soykırım avukatı, soykırım davalarına da bakan avukatıyla görüştünüz.
Evet. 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 Evet.
Ne denildi size?
Şu anda Sayın Dov Weisglass isminde avukat bey dosyamızı şu anda inceliyorlar.
Evet.
İnceledikten sonra ya kendisi bizi davet edecekler, biz İsrail'e gideceğiz veyahut da kendileri misafirimiz olarak Türkiye'ye geleceklerdir. Ondan sonra konuyla ilgili devam edeceğiz. Evet.
Peki biraz geçmişe baktığımız zaman sizinle ilgili sadece bu altın işin son faslı.
Evet.
Ondan önce ilk Türkiye ve dünya medyasına geliş hikayeniz şu. Elazığ'da yaklaşık uzun yıllar süren bir aşiret
Evet.
kavgasını, asırlık bir kan davasını siz bitirdiniz. Elazığ'ın Palu ilçesinde 300'den fazla bir kişinin öldüğü bir kan davasında işte Gaydimen aşireti lideri Hanifi Erdoğan'la el sıkıştınız ve bunu kan davasını sona erdirdiniz. Öncelikle bu kan davasının geçmişi, kökeni ne de baktığınız zaman yine bir arazi olduğu gözüküyor.
Evet.
Ve daha sonra Papa II. Jean Paul'den barış ödülü aldınız.
Evet.
Dünya medyası da sizi bu yönünüzde tanıyor. Nasıl oldu bu? Nasıl gelişti? Kolay bir şey değildi çünkü bu.
Evet. Şimdi biz aşiret demeyelim, iki tane aile, iki tane komşu köy diyelim.
Evet.
Bunların yüzyıllar öncesinden yayla sorunları vardı. Ve bu yayla sorunuyla ilgili geçmişte yüzyıllar önce veya da 10 yıllar önce birçok insanın ölümüne de neden olmuştu.
Evet.